Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Dyson süpürge aldım. Şimdi bu Dyson süpürgenin de duvara monte etme bir aparatı var. Böyle eşim sağ olsun bana yardımcı olacak. Daha doğrusu kendisi yapacak <laughs> benim için bu işlemi. Önce yerini belirleyeceğiz. Yerini belirlemek için de şöyle bir yere ayarlayıp süpürgenin boyunu almamız lazım. Mesela şöyle taktığımız zaman
Yere değmeyecek.
yere değmeyecek şekilde. Bir tutar mısın, göstereyim bir.
Burası iyi.
Bir yere değmeyecek şekilde ayarlayacağız.
Arkadaşlar Dyson vidalarını, montaj vidasını ve dübelini de koymuş. Küçük bir ayrıntı ama güzel.
Tabii canım.
Şöyle.
Aynen. Çok önemli bence.
Yani bu olmadan montajını yapamazdık.
<laughs> Küçük detaylar çok önemli. Şimdi onu arayacaktık yoksa. Yani süpürgenin yere değmemesi lazım. Biraz yukarıda kalacak.
Değmeyecek zaten.
Yani birazcık daha mı yukarı alsak şöyle hafiften.
Çok yüksek olacak.
Olsun, yerde şey olmasın da. Şöyle iyi gibi bence, düz görünüyor. Evet, bir tornavida yardımıyla iz yapıyoruz oraya.
Aslında bu kalem aslında daha güzel olur.
Olsun, şimdi kalem aramayalım. <laughs>
Arkadaşlar bir matkap yardımıyla şimdi duvarı deleceğiz. Bende 6 numara bir duvar ucu vardı. Onu kullanacağım. Gelen dübel çünkü ona uygun.
Ben de yardım edeyim. Eski süpürgenin ucuyla yerlere dökülmesin.
Altına tut. Numarası doğruymuş.
Aynen.
Bizim için göndermişler. İki parça arkadaşlar duvar montaj ünitemiz. Şöyle zaten kanalları var.
Çok kolay takılıyor, birbirine geçiyor herhalde.
Evet, kanalları yerleştiriyoruz. Bu sesten korkmayın. Yerine oturdu.
Evet.
Biz de ölçüyü güzel almışız. Tamam. Bu da şekilde montajını yapacağız şimdi.
Hadi bakalım. Evet.
Yalnız bana yardım edeceksin.
Tamam. Ne yapacaksam hemen yapayım.
Sen bir tut öyle ben.
Tabii.
Şöyle tutuyor mu?
Tut.
Yine de bu parçayı sonradan takmak bence daha mantıklı. <laughs>
Sonradan takmak zor mu olur bilmiyorum.
Yo. Evet, şarj aletine getirdim.
Zaten süpürgemiz sürekli şarjda kalacak.
Şimdi bunu yerleştireceğiz.
Evet arkadaşlar, şarj kablomuzun daha düzgün durması için bakın burada bir tane şöyle çeker misin? Kablo kanalımız var.
Bakalım, kablo kanalını göremedim.
Bak şurada.
Ha. Evet.
Şöyle yapıyoruz. Gördün mü? Zaten şeyi göreceksin.
Evet. Evet.
Dur bir saniye, şunu şöyle yapalım. Şunu çok kasmayalım. Şöyle.
Elinden göremedim, elinden dolayı ama. Ha.
Adamlar düşünmüşler ya. Gördün mü? Bak şimdi.
Evet, çok iyi.
Evet.
Yani bayağı bir arge yapılmış üzerinde. <laughs> Kolayca da çıt diye oturuyor.
Evet.
Evet.
Şimdi toplayalım.
Yavaş yavaş toplayalım. Hadi bakalım. Evet, şarj oluyor mu? Işığı yanıyor mu?
Şarj oluyor. Evet.
Bakalım. Ha evet.
Göster.
Orada yanıyor mavi ışık. Evet, güzel. Bunu komple boydan boya takalım. Bir her şeyi, bütün parçalarını yerleştirelim. Hem de içeriden de dağınıklık gitsin. Oldu mu? Evet, kutuyu getirdim. Parçaları şimdi yavaş yavaş takacağız.
Makineyi toplayacağız. Dağınık kalmasın diye.
Aynen. Madem böyle bir parçası var, şeyi var.
Başka parçamız var mı? Yok.
Yok. Hepsi bu. O küçük kutularda atarız zaten. Yok yok, o sadece destek olsun diye bir şey. Hadi bakalım.
Şöyle bir aparatımız var. Bunu ben merak etmiştim. Gerçi izledim, videosunu gördüm. Can kurtarıyor. Arkadaşlar yedek bu boruları toplamak için.
Şöyle.
Tamam ama kafanı çeksen daha rahat görünür. Neyse tam yapıldığı belli oldu.
Gördüler zaten. Sadece şu parça boşta kalacak. Çünkü bu parçayı, bu lazer başlık buraya taktığımız zaman diğer başlığı öldürecek. Diğer tarafı, çünkü başka parça takamayacağımız için bu kalacak. Aç. Aç aç toplayalım, sen şey yaparsın. Hı, fırçalar.
Evet, parçaların yerini değiştiriyoruz. <laughs> Bence bir de o oluyor ya Hasan. Diğerleri değil. Acaba diğerlerinin yeri var mı yok mu bilemiyorum. Olmadı mı oraya?
Hayır, çünkü şeyi var. Bu demek ki olmuyor buraya, yapacak bir şey yok. Şu iki başlık, şu olur mu? Evet, bu olur.
Neyse birazcık daha bakalım, inceleyelim belki.
Bu oranın değilmiş. Bak bu olmuyor buraya. Oturmuyor çünkü.
Yukarı ters tak. Yukarıdan aşağıya.
Hayır.
O zaman onu takmayacağız. Ya zaten bence beline bir şey takmayalım ya. Süpürürken yani ikide bir de parça çıkartsak uğraştırır yani.
Tamam, o zaman şu ikisi.
Onları o olabilir belki.
Ya şöyle sadece.
Hı, o oranın evet. O oldu. Ya da şu uzunu şuraya alırsın. Bu belki yukarıya olur. Ya da uzun orada kalır, şu fırçayı şuna gövdeye takarız.
Ya bak şunlar gövdede olabilir. Senin işine yarayacak bence. Bunlar var ya. Bunlar koltuk arası şeyler. Bunlar tozlanma.
Toz alma fırçası.
Bunlar işine yarayacak. Bunlar gövdede kalabilir. Yani işine bir de hafif şey de yok.
Hı hı.
Ağırlık da yapmayacak.
Yani o değil, o lazer başlık değil de şu küçüğü al. O da mobilya altı için bükülen bir başlık.
Bu duvara olmuyor. Sebebi bu. Yanaşmıyor duvara.
Ha.
Yani buraya olmuyor.
Ha, anladım.
Bunu buraya şu başlık oynamış olsa
Hmm. Demek ki o olmuyor. <laughs>
yok, hayır. Yok. Şu iki başlığımız olmayacak. Bu kadar.
O da tam yerine oturdu.
Evet.
Tamam, çok güzel.
Şu, evet, şu şeyi getirir misin bana?
Bayağı toplandı.
Şunu toplayalım.
Getirdim, bak buraya koydum. Yatağın üzerinde.
Tamam.
Bu arada biz yatak odasına taktık. Çünkü başka yerde yerimiz yoktu böyle uygun. Prize yakın, boş bir alan. <laughs>
Şöyle.
Yani aynen ya. Sallanmasın çünkü sallandığı zaman paşanın dikkatini çeker, ısırır vallahi.
Daha fazla da toplayamam. Bu kadar oldu.
Hı. Tamam ya, sonra ben de ufaltabilirim onu. Bir ara el atarım. Bakarım bir de şu parçalar takılmıyor mu? Ne oluyor? Nasıl oluyor? Belki fark etmediğimiz bir şey vardır. Bir detay vardır. Onları da inceleriz.
Tamam. Olur.
Yine de sizlere de fikir olmuştur arkadaşlar. Bu şekilde montajını yaptık. Parçaları da böyle yerleştirmeye çalıştık. Gördüğünüz gibi mavi ışık yanıyor. Mavi ışık yanıyorsa şarj oluyor demektir. Şarj da zaten yarıya düşmüştü. <laughs> İyi oldu. Sürekli şarj olması çok iyi yani.
<clears throat> Şeye bakalım. Rahat alınıyor mu?
Bak bakalım.
Gayet rahat.
Nasıl? Yani.
Zaten kendi ağırlığıyla adaptöre oturuyor. Rahat şarj oluyor.
Bir de ben deneyeyim. Gel sen.
Bak bakalım. Evet.
Aldım. Evet. <laughs> Gerçekten de hemen çıkıyor takarken de Bismillahirrahmanirrahim.
Bırak kendi ağırlığıyla oturacak zaten.
Oturdu mu?
Evet.
Ah, şimdi oturdu. Evet, güzel. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.